O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Akbük'te denize, ana yola yüz metre, denize maksimum iki yüz metre mesafedeyiz. Hemen tam çarşının, pazarın göbeğindeyiz. Her yere yürüme mesafesinde bir ev arıyorum diyorsanız buyurun size çok güzel iki artı bir bitişik nizam villa. Komple yeni restore edildi. A'dan Z'ye her şey yenilendi. Mutfakları, banyoları tamamen sıfır. Çok da kaliteli malzemeler kullanıldı. Ufak tefek eksikleri kaldı. Hala, e, hala hazırda bunlar yapılıp size teslim edilecek. Şimdi bu ön tarafta girişte size ait böyle güzel bir hobi bahçeniz var. Etrafını kapatıp çevirebiliyorsunuz. Örneğin bu yandaki ev gibi. Evimizin fiyatı ilk çıktığında iki iki yüz elli idi. Ardından bir dokuz yüz elli. Bugün muhteşem bir kampanya fiyat. Evet, aldınız aldınız diyoruz. Çünkü bu kadar denize yakın mesafede evler daire fiyatına gerçekten bir milyon sekiz yüz bin T L, az da olsa bir pazarlık payı gene, e, yapabiliriz dedi mal sahibim. Onun sözünü aldık. Buyurun evin içine girelim. Ne yapmış? Sırasıyla anlatalım. Yerler komple yenilenmiş. Burada böyle yürüyüş yolu komple sıfırdan yapılmış. Peyza-, bahçe peyzajı yapılmamış. Onu size bırakıyor. Çünkü siz ne istiyorsanız öyle dizayn edin. Zaten büyük bir bahçe alanı yok. Ama güzel hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Evet. Zeminler altmışa altmış karolarla yenilenmiş. Yeni P V C kapı pencereler takılmış. Duvarlarımız komple tekrardan boyanmış. İçeride, e, tesisatı takarken ufak bir sızma olmuş sanırım. Orada da, e, tekrardan giderilmiş, hata giderilmiş ama duvarda ıslaklıklar var. Abi onları ben, e, tekrardan boyayıp teslim edeceğiz dedi. Evet, salonumuzda böyle boydan boya uzunlamasına bir koltuk takımımız var. Böylece geliyor. Gene yerlerde altmış altmış fayanslar kullanılmış. Store perdelerimiz bunlar hazır. Onlar da takılacak sizler için. Bir tane odamızda eşya yok. Diğer yatak odamızda sıfır yeni yatak odası takımı kullanılmış. Şurada böyle bir merdiven altında kapalı alan var. Şuraya işte su tesisatı, e, çekmişler. Sanırım orayı yaparken bir hata olmuş, düzeltilmiş. Tekrardan boya yapılacak. Şöyle küçük bir şişmeler var. Evet. Hemen burada ayrı bir mutfağımız var.
Mutfağımız kaliteli bir firmamız var burada, Viking Mutfak diye. Orada, onun tarafından yapılmış güzel bir mutfak alanı. Çimstone kullanılmış, ankastre ocak, fırın, bulaşık makinesi, ee, gördüğünüz gibi standartta hediye. Buradan da gene P V C ile sürgülü bir kapımız var. Arkada küçük de olsa bir şöyle bahçe alanımız var. Arkadaşlar evin konumu gerçekten sıfır diyebiliriz yani. O kadar yakın ki benim ofisime de yüz metre mesafede. Şuralar işte falan su basmış buralar arkadaşlar. Su gelmiş. Ondan dolayı duvarlarda şişme olmuş. O zamanlarda abi şu süpürgelikler fayans yoktu diyor. Ki haklı. Bunlara takılmayın. Onları yapıp teslim edecek. Bu kadar masraf yapmışlar. Yenilemişler evi. Haliyle bunu da tamamlayıp bize teslim edecek arkadaşımız. Hemen burada bir tane güzel bir merdivenin altında W C'miz var. Buralarda sıfır yapılmış. Bayağı bir masraf yapmış. Tam böyle kutu gibi bir yazlık. Yaz kışta oturabileceğiniz de bir ev. Merdivenler genişletilmiş, banyo büyütülmüş. Buranın banyoları standartta çok küçüktür arkadaşlar. Güzel bir banyomuz sığmış. Gömme rezervuarımız oturtulmuş. Duvardan duvara bir duşakabin konulmuş. Gayet ideal büyüklükte. Her şey tamam. Böyle evleri yapıp yani restore etmek gerçekten zor işler arkadaşlar. Hatta buraya da bakın böyle tavanı düzleştirip led ışıklar koymuşlar. Buradaki yatak odamız büyük olan. İnanılmaz bir ortopedik yatak var. Gerçekten o kadar rahat ki biraz önce oturdum. Sıfır bir yatak. Gerçekten pahalı da bir yatak, bazalı. Evet, böyle bir dört kapılı gardırobumuz var. Çift kişilik yatağımız. Komodin, gene store perdeler. Store perdeler de çok güzel. Takıldığında gerçekten çok hoş olacak. Aynen evin bütün P V C'leri komple A'dan Z'ye yenilenmiş. Duvarlar boyalı. Alçı, saten alçılar çekilmiş. Kapılarımız lake kapılar. Hepsi tek tek yapılmış.
Burası da diğer yatak odamız. Banyonun genişlemesi için hafif buradan bir kırpmışlar ama e, çift kişilik yatağın rahat oturabilmesi için burayı ölçerek biçerek yaptık abi diyor. Gördüğünüz gibi buraya şöyle çift kişilik yatak çok rahat sığıyor. Karşısına da hemen bir gardırop, çift kapılı bir gardırobu çok rahat sığdırabilirsiniz. Evet. Bir de buranın terası var şimdi arkadaşlar. Bu yatak odasından yukarıya çıkılıyor. İsterseniz yarın bir gün terası da kapatabilirsiniz. İsteğe bağlı kapatanlar var. Bu mermerler falan da hep yenilenmiş merdivenler. Şuralar da tamamen boyanmış yeni. Yukarıya da böyle güzel sandviç panel çatı yapılmış. Profiller sıfır yenilenmiş. Zeminlerimizde de böyle gördüğünüz gibi kırka kırk fayanslar kullanılmış burada da. Bakın o kadar yakınız ki. Hemen karşımız liman. Sol taraf benim ofisim. Ana yola, ana yola yani gerçekten buradan, buradan hemen hemen bir altmış yetmiş metre anca var. Geniş açıda çektiğim için biraz uzak gibi görünüyor. Burada çamaşır makinesi sistemi de var. İsterseniz buraya da kurabiliyorsunuz. İsterseniz o merdivenin altındaki yerde de var tesisatlarda çekili. Evet. Kapının önüne de böyle park edebiliyorsunuz. Bu da balkonlarımızın üstündeki sandviç panellerimiz. Kısa bir video olacak. Drone görüntüleri çekebilirsem videonun sonunda bakın seyredebilirsiniz. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Böyle denize yürüme mesafesinde, çarşının içinde benim aracım yok. Ben yürümek istiyorum, yaz kış yaşayacağım. Merkezde olsun diyorsanız gerçekten kaçırılmayacak bir ev. Fiyatını da e, daire fiyatına düşürdü. Bu kadar masraftan sonra da bir milyon sekiz yüz bin liranın üzerinden bir de pazarlığımız olursa eğer güzel, gerçekten bu ev kaçmaz arkadaşlar. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu yetkili evimizde ilgileniyorsanız sol alt köşede telefonum var. Lütfen benimle kontağa geçin. Herkese Akbük'ten selamlar, saygılar.